Eyvah. Sonum hiç iyi olmayacak galiba. Çocuklarımı çok özledim. Hatta o beni bile özledim. Utanmasam Aslan'ı da özleyeceğim. Ey Allah'ım. Kimseyi yalnız bırakma ya Rabbim. Beni de.
Devriye teyze. Devriye hanım. Hadi ama bak olmuyor böyle. Devriye teyze. Bir dakika dur ya. Bir dakika.
Git buradan. Gidin, küstüm ben size.
Küsecek bir şey yok ki Devriye teyzeciğim. Çocuklar evi özlemişler. Vallahi o yüzden gidiyoruz. Allah belamı versin bak.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Benden korktuğunuz için gidiyorsunuz, biliyorum.
Yok yok öyle bir şey yok. Ya aa, senden niye korkalım canım? Kadın anlamıyor.
Bilemeyeceğim artık. Korkuyorsunuz işte. Sevmiyorsunuz artık beni.
Aşk olsun, sevmez olur muyuz hiç? Ya olur mu yani? Hiç sevmemezlik yapar mıyız ya? Ama gitmek zorundayız işte. Bak anlamaya çalışın siz de bizi. Ya çocukların okulu var, buradan uzak oluyor falan yani. Hakkını helal et sen yine de.
Aslan hadi hadi gidelim hadi.
Yavrum bir dakika bir dur ya. Kadınla konuşuyorum. Yazık günah ya.
Ya hayatım ben de üzülüyorum ama öncelikle çocuklarımızı düşünmemiz lazım. Hadi gidelim.
Yavrum kadın yaşlı şimdi bak. Zaten kadının akli dengesi yok. Devriye değilsin mi olur ya? Teyzeciğim, Sen hakkını helal et, tamam mı? Bak anahtarı buraya koyuyorum. Yani arada sırada gelir seni ziyaret ederim, tamam mı ablacığım? Bak bıraktım eşiği, haberin olsun. Yazık lan, kadın yaşlı ya. Hadi gidelim. Ne yani, seni de göreceğim yaşlandığında.
Hadi hadi gidelim.
Dur be kardeşim, belki bir şey...
Anladınız kıymetimi değil mi? Canlarım benim. Canlarım. Canlarım benim.
Aa, anneanne. Anneanne. Aa, anne. Ne işin var burada?
Ee, şey ben... E, ben e, özür dilemeye geldim Mehveş.
Özür mü? E, tamam ben kabul ediyorum.
Senden değil salak. Aslan'dan özür diliyorum.
Ben? Benden mi özür diliyor? Benden mi özür diliyorsun? Niye?
He vallahi abi ilk duyduğumda ben de inanamadım.
Hakikaten ben de inanamıyorum şimdi. Hakikaten benden mi özür diliyorsun?
Ee, ben de inanamıyorum ama... maalesef diliyorum işte. Gıcıklık yapmayı biraz abarttım galiba. Sizi çok özledim. Hadi evimize gidelim. Heh?
Allah Allah. Biri bana cimcik atsın ya, ben çözemedim yani. Sen şimdi bizden özür diledin öyle mi?
Şansını fazla zorlama istersen damat.
Aslan, aslan.
Eyvah.
Aslan nereye gidiyorsun? Aslan.
Bu kim ya?
Devriye.
Ne devriyesi?
E, gece devriyesi.
Aslan, ay sana dur diyeydim, kollarımı açaydım. Gitme aslanım, kal diyeydim.
Ablacığım ben bilmiyorum da sen galiba öbür hayatında sülüktün ya. Gözünü seveyim bırak. Bu sefer ben sinirlendim ya.
Ay gitme desin.
Anne, ne yapıyorsun?
Ne, ne? Yok, bir şey yapmıyorum. Seninle de konuşmuyorum. Küsüm ben sana.
Canım niye öyle söylüyorsun?
Canım deme. Canım deme bana. Ben ikinize de küsüm. İkiniz de bıraktınız beni, gittiniz burada.
Aşk olsun.
Bırakıp gitmedik. Alt tarafı iki günlüğüne iş gezisine gittik. Sen evi yine kiraya verdin değil mi? Ya kusura bakmayın. Annem yalnızlığa pek alışkın değil de.
Estağfurullah ya, o da bizi Barbie bebek zannetti galiba yani ikide bir.
Ah be anneciğim. Neden hep böyle yapıyorsun?
Ay, evladım artık genç değilim. Yaşlandım, korkuyorum. Ne yapayım? Yalnızlığa dayanamıyorum işte.
Annem benim, annem. Seni hiç bırakmayacağız. Sizden tekrar özür diliyorum. Kusura bakmayın lütfen.
Estağfurullah, estağfurullah. Oldu biz kaçalım, benim de ailem geldi. Bir de ben kayınvalidemi uzun zaman şimdi bu duyguya bir kapıldım da biz gidelim. Beşer sen bavulları al.
Tamam hadi hadi gidelim.
Anneciğim buyurun, buyurun anneciğim.
Hadi anne anne.
Geçin.
Bak el alemde ne evlatlar var, gel.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.